Merhaba arkadaşlar. Bekledik, bekledik, bekledik. yedi ay bekledik. Damla Kent'i saymazsak nihayet S P K'dan yeni bir halka arz onayı geldi bu hafta biliyorsunuz. Heyecanlandık. Ya hem niş bir sektör, hem borsamızda olmayan bir sektör, hem belki kısa vade para kazandıracak ama uzun vade gelen yorumlar pek de öyle değil. Hem de şöyle bir bakıyoruz. Ya piyasa değeri bakımından, piyasadan çekeceği para bakımından öyle ahım şahım bir koton gibi, lilak gibi milyar milyarlar çekmiyor. Tamam, iki milyar kadar bir para çekiyor ama bunun karşılığında sanki böyle bize tavan serisi yaşatacak gibi görünüyor. Dof Robotik halka arz. Şimdi hap bilgilerini sizlerle paylaşacağız. Bu bilgilere bakarak artık gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma günü güzel bir şekilde başvurumuzu yapabiliriz. Zaten ben de sizlerle paylaşacağım ne kadar başvuru yapacağımı. Hani yedek akçemizden ne kadar ayıracağımızı. Hani acaba kaç lot düşecek? Bunların hepsini tek tek paylaşacağız. Dedik ya bu hafta uzun sürecek. Bu hafta sonu da uzun sürecek. Şöyle bir detaylara girelim. Ne dersiniz? Dof Robotik ne yapıyormuş arkadaşlar? Paylaştım aslında ben sizlerle. Şu şekil işte eğlence sektöründe hani A V M'lerdeki büyük oyun alanları aslında daha çok böyle lüks yerlerde yapılan şu pistonlu, hani gözlüklü, sanal gözlüklü ve hatta ve hatta bu simülasyon, belki uçak simülasyonları, belki araç simülasyonları, yarış simülasyonları yapıyorlar. Ve gerçekten de dünyanın altmış ülkesine ihracat. Güzel değil mi? Dof R B kısa kodu ile Dof Robotik Simülasyon Teknolojileri Üretimi üç, dört, beş Eylül saat dokuz ile öğleden sonra akşama doğru on altı otuz on sekiz. Bazı bankalar ve aracı kurumlar on altı otuzda kapatıyor arkadaşlar. Biz bunu daha önce İş Bankası'nda yaşamıştık. Halka arz menüsünden başvuru yapacağız. kırk beş T L fiyatı var. yüzde yirmi beş iskontolu hali bu. Diyeceksiniz ki ya Güney biz iskontoyu çok duyduk geçmişte. Son olarak Damla Kent'te duyduk değil mi? Bireysel eşit dağıtım. İçinde oransal da var yüksek başvuruya. Kurumsala da yüzde elli ayrılmış. Ondan da bahsedeceğiz. T bir T iki bakiye kullanılamaz arkadaşlar. Yani çarşamba günü sattığınız hissenin parasıyla çarşamba günü başvuru yapamazsınız. Cuma günü hesabınıza para geçtiğinde başvuru yapabilirsiniz. Buraya dikkat edin. Biz katılım endeksine uygun. Bakın burası güzel. Katılıma uygun. kırk beş milyon lot. Halka arz olduktan sonra piyasa değeri altı milyar dokuz yüz yetmiş beş milyona çıkacakmış. Yani şöyle bir aklınızdan geçiyor değil mi? Ya bu işi yapan bir şirket nasıl yedi milyar T L olabilir? Oluyor arkadaş. Değerlenmesi, değerlendirmesi yani biraz sanki yüksek gibi ama yani bir yandan da bakıyorum borsada olmayan niş bir sektör. Acaba mı diyoruz ya, güzel mi olacak? Halka arzdan gelecek para iki milyar yirmi beş milyon T L.
Ortak satışı var. Ortakların da cebine girecek. Ondan da bahsedeceğiz. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz nokta sıfır üç olacakmış. Çok değil, güzel. Halka arzdan sonra F K'sı kırk, piyasa defter değeri dört olacakmış. Biraz yüksek gibi. Yıldız Pazar'da işlem görecek. T S K B ve Yatırım Finansman Konsorsiyum liderliğinde halka arz ediliyor. Şimdi dedik ya az önce sermaye arttırımı otuz milyon lot, kırk beş milyon otuz milyonu sermaye arttırımı. Ortak satışı varmış on iki milyon lot Mustafa Mertcan. Yine bir ortak satışı üç milyon lot Bakıt Baydaliyev. Azerbaycan kardeşimiz sanıyoruz. Gelen paranın yüzde kırk elli kadarını kasaya koyacaklarmış. yüzde on on beşini makine ekipman proje yatırımları, yüzde on yirmisini pazarlama ve satışta, yüzde onunu üretim ofis alanlarının genişletilmesi, güzel. yüzde onu araştırma geliştirme yatırımları, bu da iyi. yüzde onu girişim sermayesi yatırımları, bu da güzel. yüzde beş ile dördü arasında da hani güneş enerjisi santrali, hani yeşil dönüşüm yatırımları. Son halka arzlarımızda bu G E S yatırımları çoğunlukla sonradan işte şube açılışlarına, yok işte biz G E S yapmıyoruz vazgeçtik, işte daha çok yatırım yapacağız durumuna dönmüştü. Belki belli mi olur, burada da dönebilir. Finansal tabloya baktığımızda finansal tablo iki bin yirmi ikide hasılatı üç yüz yetmiş altı milyonken karı yüz yetmiş beş milyonmuş arkadaşlar. iki bin yirmi üçte hasılatı altı yüz seksen milyonmuş. Karı dört yüz yetmiş milyon, karlı bir sektör değil mi? Şirket de karlı. iki bin yirmi dördün iki çeyreğinde hasılat yüz altmış sekiz milyonken brüt karı seksen bir milyon olmuş. Şimdi fiyat istikrarı konusu birazcık karışık gibi. Bunu full bilgilerde detaylandıracağız. otuz gün boyunca fiyat istikrarı uygulanacakmış. İşte şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı yapmayacak, pay satmayacak. Bunlar standart. Dağıtım şeklinde dedik ya yurt içi bireysele yüzde elli. Bireyselin de yüzde onu oransal dağıtım olacakmış. beş bin bir lottan fazla başvuru yapanlara dört milyon beş yüz bin lot ayrılmış. O da iki yüz yirmi beş milyar T L'ye. iki yüz yirmi beş bin T L'ye denk gelir arkadaşlar. Yurt içi bireysele de yüzde kırk ayrılmış. Eşit dağıtım, bireysele eşit. beş bin lot ve altında başvuru yapanlar on sekiz milyon lot alacak. Kurumsala da yurt içi kurumsala yüzde elli ayrılmış. yirmi iki buçuk milyon lot arkadaşlar. Dof Robotik Sanayi halka arzında DOFRB kısa kodu ile çarşamba gününden itibaren başvurularımızı gerçekleştireceğiz. Memnun muyuz? Memnunuz. Bence iyi mi? Bence iyi arkadaşlar. Yani hiç yoktan iyidir. Hani ah dediğimiz, gelse de katılsak dediğimiz şirketlerden bir tanesi değil ama dediğimiz gibi niş bir sektör. Dediğimiz gibi sektörü teknolojiye yakın bir sektör. Eğlence sektörü. İşte Bence iyi olacak. Bence dağıtımı da güzel olacak. Damla Kent hezimetinden sonra Damla Kent ne yazık ki küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı memnun etmedi. Uzun vade ev almak isteyenler için Damla Kent güzel görünüyor halen. Ev fiyatları dört yüz beş yüz bin lira düşmüş oldu bu düşüşle beraber. Hatta pahalı evlerde bir milyondan fazla düştü. Neyse, Dof Robotik'i incelemeye devam edeceğiz. Daha çok detayları da sizlerle paylaşırız. Bu hafta uzun sürecek. Bu hafta özellikle hafta içi de hani endeksimiz dirençten döndü. Takip ettiğimiz birçok hisse dirençten döndü. Bu hafta tekrar desteğe dokunup tekrar yükselişe geçmemiz lazım. Ya da bir düzeltme evresi geçirmemiz lazım. Heyecan yapmaya gerek yok. Güzel yükseldik. Gerek endekste gerek takip ettiğimiz hisselerde. Bu halka arz ve işte açığa satış yasağının tekrar kaldırılması, serbest bırakılması, bunlar borsamız için bizce iyi. Umuyoruz yeni gelecek haftalarda da, yeni gelecek halka arzlarda da borsaya yeni yatırımcılarımız tekrar döner. Yani unutmayalım, sekiz buçuk dokuz milyonlara yaklaşan yatırımcı sayımız halka arzların bitmesiyle beraber son yedi aylık dönemde, hatta iki bin yirmi beşin ilk halka arzlarında da pek öyle istediğimiz performansı göremediğimiz için bu yatırımcı sayısı çakılmıştı. Ne yazık ki borsayı terk etmişti. Girmemişlerdi. Diyeceksiniz ki ya Güney tamam güzel söylüyorsun da onlar annesinin, babasının, amcasının, dayısının üzerine hesap açıp işte sadece halka arzlara girmek isteyen olsun arkadaşlar. Olsun. Yani o bile iyidir. O bile borsamızın daha iyi yerlere gitmesini sağlayacaktır. Hatırlayın ya iki bin yirmi iki bin on dokuzlu yıllarda, iki bin yirmi bir hatta halka arz furyasının ilk patladığı, hatta piyasada paranın çoğaldığı, herkesin borsaya geldiği yıllarda bir milyon kişiden azdı borsadaki yatırımcı sayısı. Öyle bir patladı ki sekiz milyonlara kadar çıktı. Çok da iyi olmuştu. Umuyoruz aynı dönemleri tekrar yaşayacağız. Aynı dönemleri tekrar göreceğiz. Dof Robotik hayırlı olsun. Biz katılacağız. Detayları ve katılma durumumuzu, işte yedek akçemizi hepsini paylaşacağız. Görüşürüz arkadaşlar.